Çok iyi.
Çok iyi be!
Çok iyi, çok iyi. Hiç iyi değil be.
Derinliğe bak! Kalkmayın, kalkmayın.
Hiç iyi değil.
Derinliğe. <laughs> Buz gibi buz!
Dondu, dondu. Bu ne?
Buz! Hadi suyun içine giriyoruz. Bir, iki, üç.
İki.
Evet selamlar. Şu an muazzam ötesi bir yerdeyiz. Arkamda çok güzel bir taş köprüyü görüyorsunuz. Tarihi bir taş köprü restore edilmiş. Ve bu tarafta da çok tatlı, küçük, harika ve pek bilinmeyen bir kanyon var. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Mustafa abi önden ilerledi. Kerim'le biz de arkadayız. Yavaş yavaş içeriye doğru gireceğiz. Dikkat et ayağın kaymasın. Evet. <laughs> Ya çok güzel. <laughs> Hey be, hey be. Vay be şuraya bak. Ya inanılmaz bir atmosfer ya. İnanılmaz ya. Hadi oraya yukarı tırmanman lazım.
Abi kullanılmaz, kullanılmaz mı?
Tırmanılmaz mı?
Kullanılmaz.
Az önce oraya da oradan da inilmez dedim, ben indim. Tut bakayım.
Hadi bir dakika.
Kamerayı bir tutsana. Çıktın mı?
Abi bir dakika, bir dakika.
Oh.
Buraya geçemeyeceğiz.
Ah. Ah. Hoppa.
Buraya geçemeyeceğiz. Abi nereye gidiyorsun?
<laughs> Ya işte ben bunu seviyorum. Reis ayakkabıyı burada bıraksaydın. Tut.
Nasıl nasıl geçeceksin abi? Ben de geliyorum.
Ah, yapacak bir şey yok.
Abi yaptığım işe bak ya.
Abi bir dakika, orada şurası derin mi?
Bilmiyorum ki abi.
Abi ayakkabıyı bırakalım mı? Gerçi o almış ya.
Bence bırakalım abi ya.
Bir daha buradan mı döneriz? Ya oradan bir yerden çıkarsak?
Mus Mustafa abi. Mustafa abi.
Ha şuraya bırakmış o.
Ha hani.
Tamam biz de buraya bırakabiliriz. Hadi.
Burası bayağı derin abi.
He?
Derin burası.
Gel gel. Oo derin, oo derin lan.
Çok soğuk.
Oh.
Dondu.
<laughs> Çok iyi. Oo buz gibi. Of. Çok güzel ya. Oh. Buranın buranın bir adı olması lazım ya. Bu kanyona bir isim verilmesi lazım.
O dondu la.
Bir dakika, çok merak ettim şu an.
Oo, ayağım dondu.
Telefonda bulunduğum konum ne gösteriyor acaba?
Hemen bakıyoruz. Uf, buz gibi, buz gibi, buz gibi. Ah. Evet, bakın. Neredeyiz biz? Aa, burası. Bir dakika. Tele... Boynuma bak bak. Aptal Deresi diyor. Şey yok. Yani bulunduğumuz yerin bir ismi yok. Bir, bir haritada göstermiyor. Buraya bir isim verilmemiş muhtemelen. Küçük kısa bir kanyon. Muazzam ya. Hemen Instagram için bir video çekeceğim. Bir dakika. Yep. Fotoğraf da çekeceğiz. Şu an bulunduğumuz yer ismi bile belli olmayan esrarengiz bir kanyon. Ordu'dayız şu an. Burayı keşfediyoruz. Atmosfer muazzam. Gerçekten muazzam. Tek kelimeyle harika. Şuralar biraz derin. Fotoğraflarımızı da çekelim. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gerçekten çok iyi ya. Şu <laughs> Şöyle biraz eğilerek çekelim şuradan. Evet, işte bu, işte bu, işte bu. İstediğim manzara. Biraz daha geriden çekersek sanki daha iyi sonuç alırız. Oh, ayağım dondu. Ayağım dondu. Oh. <laughs> Of. Harbiden ayağım dondu. Ah. Evet, şuradan bir manzara daha alacağız. Şuraya bakın, şu derinliğe bakın. Çok iyi ya. Evet. Su buz gibi. <laughs> Ya böyle gördüğüm her detayı incelemek istiyorum, bakmak istiyorum. Çünkü ilgimi çekiyor ya. Böyle bir yere gelmişim. Of. Ay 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 ay. Çok güzelsin ya. Çok çok değişik bir ortam. Evet. Canyoning. Uf. Hemen taş köprü de şurada. Böyle dere geliyor. Biraz da o tarafa doğru gidelim. Hop, nereden indiniz siz ya? Yandan mı?
Uh.
Abi geliyor mu?
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Easy boy, easy boy. Şu arka tarafa bakmadık. Şuradan inelim gidelim. Evet, yaptık. Nasıl bir yer burası ya?
Abi buradan aşağı, buradan aşağı gidelim, buradan aşağı.
Ah. Oo, derinliğe bak. <laughs> Ay çok güzel ya. Abi süper ya. <laughs> Vay be, vay be. Buradan aşağı inilmez mi dedi. Önce şuradan, ah, şuradan atlayabilir miyiz ya? Suya atlayabiliriz. Atlayacağım ben ya. Ah. Yes. Uf. Uf, buz gibi. Uf. Oh. Ne? <laughs> Uf.
Reis bakar mısın? Bu nasıl oluşmuş böyle? Şu güzelliğe bak, balıklar var.
Ya yüzsek mi ya?
Şort yok ki.
Reis, donla yüzeriz, çıkıp kuruturuz kendimizi.
Donla gidelim.
Ne diyorsun?
Atlamak istiyorum.
Aa, ben yüzeceğim ya.
Ciddi misin?
Ben de diyeceğim abi, dayanamıyorum.
Şort var mı?
He?
Donla donla.
Şort.
Abi donumuzu çıkartırız, bu kuru elbiseleri giyeriz donsuz. Ne diyorsun?
Donsuz belki iyi bence.
Mantık çerçevesinde gidiyor.
Abi ya ya yapalım ya, yapalım gitsin ya.
Yapma reis.
<laughs> Neyse, bu videoyu burada sonlandır.
Yapma bunu.
<laughs> Bu videonun devamı olmasın.
Gideceğim abi.
Bu videonun devamı olmasın reis. Burada bitiriyorum. <laughs>
Gideceğim Mustafa abi.
He?
Gideceğim mi?
Bilmeyeceğim.
Giriyoruz. Burada yüzüyoruz. Reis, hepimiz şey yapalım. Gel gel. Hepimiz suyun içinde. Buradan şuraya doğru gidiyoruz, çıkmıyoruz. Instagram'da paylaşırım, gel.
Bence
Ya da YouTube'un sonuna koyarım videonun.
buradan da alalım, oradan çıkalım bir. Sonra oradan buraya.
Yok yok. Videonun sonuna paylaşmak için sonunu görüntüleyelim. Orada kısa yüzünü geçsin bu noktasına.
Yok şöyle. Bu görüntüleri de paylaşabilirsin. Donanları şey yap.
Tamam bir yavaşlam devam edelim, gidelim. Hadi gel suyun içinde gidiyoruz.
Nasıl yapacağız? Oraya kadar suyun altında.
Suyun içinde. Yok suyun içinde kafamız gözüksün. Yüzde yüze gidiyoruz, biraz bekliyoruz suyun içinde. Kollarımız gözükmesin, görsün.
Ha.
Hadi gel yan yana gelin. Hadi suyun içinde kalıyoruz hadi.
Çok iyi.
Çok iyi be.
Çok iyi, çok iyi. Hiç iyi değil be.
Derinliğe bak. Kalkmayın kalkmayın.
Hiç iyi değil.
Derinliğe. <laughs> Buz gibi buz.
Dondu, dondu. Bu ne?
Buz buz. Hadi suyun içine giriyoruz. Bir, iki, üç.
İki. Çok güzel. Oo, başım döndü.
Wow.
Oğlum ayağa niye bakıyorsun?
Oh.
<laughs> Yapmış olabilir abi.
Oy.
Oh.
Oğlum.
Oh.
Dondum ya, çok soğuk.
Buz.
Ne soğuk lan? Sıcak lan.
Çok güzel ya. Çivi gibi ama. Çivi gibi. Ve şu ortamda yüzüyorsun ya.
Ne ya?
Oh.
İster su iç, ister yüz.
Aynen öyle.
İçmez misin abi ya?
Abi. Ay. Vücut.
Dondum ayağı, bu kadar öyle hava yapmaya başla. Sen nasıl durulanacağız abi? Nasıl durulanacağız?
Wow.
Neyi?
Nasıl durulanacağız?
Lan bu rüzgarla durulalım.
Oh.
Benim her zaman var soğuk. Böyle bir yer var soğuk.
Kendime geldim be. Oh.
Çok sıcak suyu lan.
Oh. Ay. Ah. Hiç pişman değilim. Ah.
Ben çok pişman olmuş abi. Güzel, sen bu suyun altında kaç dakika duruyorsun? Kaç saniye duruyorsun? Gel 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 gel.
Reis burada Hasan da var gel.
Ah. Ah. Reis gel gel, sarıl sarıl korkma. Sarıl buna. Tut bunu reis ha. Ah. Ah. Ah.
Reis yüzün tut.
Ah.